Merhaba, 25 Haziran 2025 sabah Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Yengeç Burcu'ndayken Ay'ın huzursuzluğu yerini içgüdüsel bir huzur ve sessizlik ihtiyacına bırakır. Bu etki altında sizi motive eden şey aidiyet ve güvenlik hissidir. Ay Yengeç Burcu'nu yönettiği için bu burçta kendini evinde gibi hisseder. Ayın bu konumu çok fazla şifa potansiyeline sahiptir. Doğası gereği içe kapanık olsa da duygularınız derindir ve sizi motive eden şeylerle temasa geçmek için ideal bir zamandır. Yengeç burcundaki ay genellikle ev içi faaliyetleri, kişisel ihtiyaçların farkındalığını içeren konuları, ev dekorasyonunu ve aile toplantılarını destekler. Ardından Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız olasıdır. Acı veya düşük özgüven duygularınızı paylaşmanızı engelleyebilir. Diğer insanlar veya koşullarda, ilişkilerde mesafeye veya izolasyon duygularına neden olabilir. Dırdırcı bir kadın mutsuz olmanıza neden olabilir. Duygusal tepkileriniz için sorumluluk alın. İlişki sorunları büyük olasılıkla partnerinizin yaptıklarından çok sizin duygusal olgunlaşmamışlığınızdan kaynaklanacaktır. Kötü ruh halleri için başkalarını suçlamak yalnızca sorunları daha da kötüleştirecek ve değerli ilişkileri riske atacaktır. Kötüye kullanım veya bağımlılık içeren sağlıksız veya bağımlı ilişkiler sona erebilir. Görünüşte normal olan ilişkiler bile duygusal soğukluk, dırdır ya da zorbalıktan zarar görebilir. Ay Satürn kare transiti düşük ruh haliniz nedeniyle eğlenmeyi veya sosyalleşmeyi daha angarya hale getirir. Muhtemelen zaman zaman üzgün ve yalnız hissedeceksiniz. Sonrasında Ay Neptün'le kare açı yapıyor. Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve duygusal güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Muhtemelen olayları doğru algılamıyorsunuz ve kendinizi kandırıyor ya da düşmanlarınız tarafından aldatılıyor olabilirsiniz.
En iyisi başlangıçta çok ciddi tepkiler vermemek ve ilk izlenimlere dayanarak önemli bir karar vermekten kaçınmaktır. Bu zamanlarda incinmek daha kolaydır. Çünkü duygusal olarak son derece hassassınız. Aldatılmaya ve istismar edilmeye karşı da daha savunmasızsınız. Hilekar insanlar kafanızın karışık olduğunu kolayca anlayabilir. Bu psişik bir okuma almak için en iyi zaman değildir ve rüyalara veya batıl inançlara çok fazla dalmaktan kaçınmalısınız. İçki kullanıyorsanız toleransınız normalden daha düşük olacağından önlem alın. Bu zamanda gerçeklikten güvenli bir şekilde kaçarak mutlu ve sağlıklı olabilirsiniz. Uyumayı, hikaye yazmayı, boyama yapmayı, şarkı söylemeyi veya film izlemeyi deneyin. Hayal gücünüzü tatmin etmek için de eğlence veya yaratıcı herhangi bir şey arayabilirsiniz. Başkaları için daha fazla empati hissedeceksiniz. Kendiniz de acı çekebilir veya bir şekilde bundan etkilenebilirsiniz. Hassas ve şefkatli yönünüzü saklamayın, açıkça paylaşın. Acı çekiyorsanız birine söyleyin veya ihtiyacı olan birine yardım eli uzatın. Öğlen Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Ayın Jüpiter'le kavuşum yaptığı transit kendinizi mutlu hissetmenizi sağlar. İyi ruh halinizi paylaşmak isteyeceksiniz. Bu da sosyalleşmek ve parti yapmak için iyi bir zaman. Bu iyimserlik, cömertlik ve iyi şans zamanıdır. Bu zamanda başladığınız işler iyi niyetlere dayandığı için başarılı olacaktır. Bu durum özellikle büyüme ve mutlulukla ilgili şeyler için geçerli olacak. Bu deniz aşırı bir tatil, finansal bir yatırım ya da yakın bir ilişki olabilir. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek özellikle ödüllendirici olacaktır. Sevecen ve destekleyici tavrınız yeni arkadaşlıklar ve başkalarından iyilikler getirebilir. Sıcak duygularınız bulaşıcıdır ve normalden daha çekici görünecek ve hissedeceksiniz. Sosyal ve kamusal popülerlik ve güçlü bir kadınsı etki bu transitle ilişkilidir. Hayatınızdaki önemli bir kadın kişisel veya ruhsal gelişiminizi olumlu yönde etkileyecektir. Eğer bu transit bir ay evresi ise gruplara katılmak, uzun bir yolculuğa çıkmak, bir yüksek öğrenim kursuna Kaydolmak veya yasal işlemler yapmak için doğru zamanı işaret edecektir. Doğumlar ve evlilikler büyüme ve iyi şanstan faydalanacak. Şans sizden yana, ancak duygusal ve ruhsal gelişiminiz en çok ödüllendirici olacaktır. Bir dizi farklı ilişki ve kültürel deneyim hayatınızı kişisel ve maddi açıdan zenginleştirebilir. Saat 13.30'da Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Yengeç Burcu'nun 4 derece 7 dakikasında haritanın 9. evinde meydana gelirken yükselen de Terazi Burcu'nu görüyor olacağız. Konunun detaylarını bu konuda çektiğim özel videolardan izleyebilirsiniz. Diyorum, güzel bir gün diliyorum, sevgiler.